Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman, bugün sizlerle arkadaşlar e, C S'de A K atıyoruz aynen. Yanımda kim var? Doruk var.
Tabii ki de ben varım. Yalnız şey çok egoist gibi olmadı. Tabii ki de ben varım.
Ya arkadan oğlum Poyraz ne sesler çıkarıyor?
Lan Poyraz yürü git lan.
<laughs> Poyraz'ı koptu ya.
Poyraz like atın desene.
Açtı ya. Bakalım bir deneyelim, hileyi yokmuş, tamam.
Ben yakında iyiyim baya. Uzakta çok kötüyüm.
Ben her şeydeyim. Egoist.
Gördük.
Egoist Pitbull iki.
Pistolde gördük seni.
Oo. Abi şimdi bak, az önce beş sıfır yeniyordum şimdi bak. Doğru düzgün söyle. Bak S V chat falan da açık değildi Doruk orada.
Hayır açıktı. Geri zekalı geri zekalı.
Bak ben denedim videoda orada açmayı. Açılmadı. Ben denedim orada açmayı. Ama şimdi açık değil. Gençler bu arada bıçak mı alsam? Ya, bak bak baba şimdi kapattı ha.
Aç kapıyı yap.
Oo vuramadım ya, hiç vuramadım.
Allah velet.
Sus ezik. Biz bu arada gençler böyle birbirimize şey diyoruz da yani sıkıntı değil. Oo fıçık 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 diye sesler çok güzel.
Lan yapma.
Oğlum bırak lan. Poyraz iyiydi.
Yapma dedikçe gıcığına yapıyor var ya.
Bak ben söyleyeyim. Bak de ki Osman abi videoda, tamam mı? YouTube'a atacakmış, izle de. Tamam mı? Bu arada like atın. Aynen like. Şey var ya YouTube'da şöyle. E bu yorumu beğenmeyen top olsun inş. Doruk. Oğlum aşağıdan sıkmak daha kara-, garanti. Karanti.
Geldim az önce mikrofonla senin sesini susturmuştum.
Hı, tamam kanka. Oo tara tara azıcık daha tara. Ha.
İyi mi?
İyi kanka. Kraken'ine sokayım bu arada Doruk.
Kraken'i laf ettirmem. Ayarlardan kapatmışım önceden o yüzden.
Tamam kanka. Ben vallahi şu anda iPhone kulak iPhone tek kulaklıkla ses kasıyorum yani Doruk.
Ben kasmıyorum ki.
Hadi be.
Ya bu çok sıktı. Aim up pistol daha iyiydi.
One. One tap. Bekle videoyu bitirelim, ona da geçeriz. Son round değil mi?
Osman bak değerimi bir sana iki tane video yaptım.
Helalsin. Aaaa!
Osman bu arada LoL oynamaya başlayacak mısın? İnsanlar C S G O izlemekten bıktı, usandı.
Tamam o zaman senden sonra konuşuruz. Ee, gençler görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman, bugün sizlerle arkadaşlar. Doruk elime verdi geçen round.
Merhaba. Bu arada ben D M G'yim.
Tabi tabi az daha salla. Çift keleş anasını satayım sallıyor. Aslında benim boostum da çift keleş oldu.
Ya yürü git gerizekalı.
Si ama.
Senin boostunda olmuşum.
Evet Doruk sağ olsun. Oğlum Poyraz'ı da getirseydin ya lan videoya.
Burada zaten.
Yemin et. Gençler Doruk'un bir küçük kardeşi var, Poyraz. Abi var ya. Dünya tatlısı ya. Abi abi sese bak bak. Doruk mikrofona yaklaştırsana şunu.
Mikrofona yeterince yaklaşık zaten.
Tamam. Poyraz'a selam söyle desene be. Video selam.
Poyraz selam söylesene.
Ya abi. Ben şaka bakın şimdi Doruk'un eline veriyorum ha.
Harbiden ne oldu sana? Bir saniye. Poyraz dikkatimi bozdu. Bekle ben de.
<laughs> Oğlum Poyraz candır lan.
Hazır mısın? Ha?
Aha sıçtı. Sıçtık amına koyayım. Vallahi sıçtık.
Küfretme Osman.
Tamam. Doğru, videoda küfür etmeyelim değil mi?
Poy Yo o yüzden değil, Poyraz mı?
Bak. Bak ne kadar güzel bir abi.
Abi mi? Hiçbir beklemiyorum.
<laughs> Abi. Bak var ya video başına sadece Poyraz'ın ismini yazacağım ya. Bu arada yeni mikrofon alacağım.
Ya köpek.
Blue Snowball Ice. Ee, efendim kanka.
Osman. Tavşan kayı çalımdan içtim, başlıyorum.
<laughs> Aha sıçtık.
Sonra bir de M F Freestyle'ı iki yapar mısın?
Yaparız kanka. Göremiyorum. Tabii ki de Doruk benden daha iyi C S oynamıyor.
He.
Si ama.
Geçen, geçen, <laughs> geçen videoyu çekseydi.
Bak bak bak. Bak daha rank yok. Bak daha sekiz maç.
O kadar dokuz. O kadar dedim ki ona. Video çek Osman, video çek dedim. Sonra baktı yeniliyor.
Aha Poyraz başladı.
Sonra baktı yeniliyor, çekmedi. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Ya bir git. Bak.
Osman kötü, kötü çocuk.
Kütür kütür.
Verdik şu çocuğun eline P iki bin anasını satayım, oynuyor sonra.
<laughs> Yo, U S B ile de oynarım, sıkıntı yok.
Oo kardeşim.
Boşuna M G değiliz yani.
M G değilsin.
M G keleş demek. Daha onu bilmiyorsun.
Ya sus. Ya kardeş bitti.
Allah.
Ağlıyorum zaten şu an. Geçen maç delirtti beni. Ben dedim bu nasıl böyle vuruyor?
<laughs>
Öksürükten. Doruk tamam tamam çayı bırak Doruk. Çayı bırak. Pat pattır küttür sesler geliyor.
O Poyraz'dan
Bak Poyraz'a desene. Ee,
tavsiye çayımdan bir bardak daha içtim.
bak Poyraz'a de ki e, Hardly Gamers'a abone olun desene be. O da bir desin. Bak bekliyorum.
De.
Hardly Gamers'a abone olsunlar desin. Bekliyorum bak.
Poyraz abone olun de Poyraz. O kadar diyemez. Poyraz abone olun desene.
Abi ya.
Abone olun.
Abi. İnsanlar var ya şöyle derler ya, kalitesiz.
Değil mi? Like atın dedi.
Yemin et.
Evet. Hadi ya dedi.
Like. Like it.
Osman dur bir şey vurma, vallahi vurmayacağım. Bak vurma be.
Ha ne oldu?
Ye- yeni C S G O bugünü biliyor musun?
Hayır.
Kanka eğil orada, eğil.
Ha.
Eğil. Kanka şey bak zıp, ayağa kalk bir, ayağa kalk. Bana bakma, bana bakma.
Hı.
Biraz yaklaş. Yürü dediğimde yürüyeceksin, tamam. Dur orada bir yerde.
Ya üstüme çıkacaksın. Run boost işte o ya, gel.
Ha o bug var ya. Koş.
Çık.
Amacım seni öldürmek değildi, onu yapmaya çalışmaktı ama.
Kanka yarın yaparız sen direkt rekabetçini.
Tamam.
Yarın artık biz de bir rank kasalım değil mi kanka?
He. Tamam. Ben Osman'ı bu
Ve o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler.
Hayır, daha sonuna gelmedik. İkinci partı var. A K oynayacağız.
Yo, ikinci part. Bir tane bir tane yeni video olur. Arkadaşlar iyi günler.
Hayır hayır, ikinci part.
Bye.